Merhaba arkadaşlar. Ee, dersimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde arkadaşlar e, Corona S D K e, üzerinden global ve lokal değişkenleri tanıyacağız. Bunun için arkadaşlar hemen bir e, proje açıyoruz.
Welcome to Camtasia. This sample.
Projemizi oluşturduğumuz zaman bir e, ekranımız, e, arkada bir simülatörümüz oluyor. Bir de proje dosyaları otomatik olarak açılıyor arkadaşlar. Burada proje dosyalarını kapatıyoruz. File'den arkadaşlar Open in Editor seçeneğine tıklıyoruz. Bu şekilde yaptığımızda main dosyasını açmış olacaktır arkadaşlar. Ee, biz proje dosyalarını tekrar şuradan gelebiliriz. Proje dosyasını e, şöyle kopyalayıp arkadaşlar, buradan da Open Folder seçeneği e, tıklayıp proje dosyasını e, kendi editörümüzde görecek şekilde oluşturabiliriz arkadaşlar. Burada da hemen main dosyasını oluşturalım. İlk başta arkadaşlar e, lokal ve global e, değişkenlerini e, öğrenebilmek için e, basit bir uygulama yapalım. İlk önce arkadaşlar e, local x diyelim. Bir de global x olsun. Bu değer de yirmi olsun arkadaşlar. Bunları konsola yazalım. Kart yaptığımız anda zaten e, konsolumuzda e, değerlerimiz e, görmüş olacak. Şimdi arkadaşlar bu ikisini e, karşılaştırmak şöyle bir fonksiyon yazalım. Fonksiyonu kapatmak için end e, komutunu kullanıyoruz. Burada arkadaşlar e, print x diyelim. Print e, global diyelim. Burada da e, global x, şöyle yapalım. Global x diyelim arkadaşlar. Burada da local x diyelim. Lokal değer e, gösterilsin. Şimdi arkadaşlar fonksiyonumuzu çağıralım. Printer diye.
Evet. E, lokal e, x'imiz silindi. Global değerimiz e, hafızada kaldı. Global değerimizi fonksiyonun e, e, her yerinde ulaşabiliriz ama lokale sadece e, kodumuzun e, aşağısındaki satırlarda ulaşabiliriz. Yukarısındaki kısımlara ya da başka bir e, sayfada ulaşamaz arkadaşlar.